Ben Arife günü anladım da bugün ne yasak ya?
Dün öyle açıklama geldi valilikten.
Mezarlık ziyaretinin yasak olduğunu bilmiyordum. Geldim, şimdi beni içeri almıyorlar. Şu an giremiyoruz. Bir mağduriyetimiz var yani bundan dolayı. Yani halk için olumlu buluyorum yani bir yandan da. Çünkü bu salgından dolayı yani çünkü kalabalık alan olduğundan dolayı millet iç içe gireceği için güzel bir önlem.
ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.